Oyuncunun performansı biraz da takımın performansıyla ilgilidir. Yani sezon başından beri maalesef takımımız e, beklentiye cevap vermiş durumda değil. Oynanan oyunlar beklentinin çok altında. Camianın ve taraftarın beklentisi çok yukarılarda olduğu için e, bu beklentiye cevap veremediğiniz zaman maalesef büyük camialarda çok ciddi sorunlar doğurabiliyor. O da e, sezon başından beri iyi bir performans çok sergileyemedi diyebiliriz oynadığı müsabakalarda ama bunu sadece Rafa Silva üzerinden okumak çok doğru değil. Yani takımın performansı zaten çok aşağıda. O yüzden takımın performansını, takımın oyununu yukarı atabilirsek biraz bence oyuncuların bireysel performansları da artacak diye düşünüyorum. O yüzden çok oyuncuları da eleştirmemek lazım. Yani performanslar düşük, bazılarının düşük oluyor, bazılarının yukarıda oluyor. O aslında dengeyi yakalamaya çalışıyoruz. Çünkü birlikte maç oynayamıyoruz. Ee, maalesef bu biliyorsunuz erteleme maçıydı. Çok farklı kadrolarla maçlar oynamak durumunda kaldık. İnşallah kendimizi en az hasarla bu milli maç arasına atabilirsek ondan sonra birlikte bir çalışmayla tekrar takıma çok pozitif bir oyuna, daha beklentiye cevap verebilecek bir oyuna getirebiliriz. Yani şu anki planlamamız bu şekilde.
Beşiktaş genç bir oyuncu, iki bin yedi doğumlu Devrim Şahin'i oynattı bugün sol önde. Ben sana şunu söyleyeyim.
Nasıl buldun?
Isınmada gördüm. Koşuş, adele.
Evet, vallahi ısınmada
Yandan <laughs> baktım hafif dedim böyle bir Burak Yılmaz'ı andırıyor hani tip olarak.
evet.
Dedim bu çocukta proporsiyon iyi. Maç başladı, alıyor dönüyor vuruyor. Maç başladı, alıyor, driplik yapıyor, şut atıyor, avuta gidiyor. Taştan alıyor, dönüyor. Ters kenara aldı Sergen Hoca. Bir ara Rashica'yla yer değişti. Orada oldu, iki kişinin arasında döndü çıktı. Yani ilk maç için bu kadar özgüven fazla. Bunu derken övüyorum. Hı hı. Helal olsun. Yani özgüvenli genç bir kardeşimiz bence sol tarafta yapması gereken her şeyi yaptı. Gitti orta kesti, defanstan döndü. Gitti orta kesti, korner oldu. Şut attı. Alıp döndü, şut denedi. İşin içinde bir de rakip Kayserispor beşli oynuyor ya. Top Kayserispor'dayken Silva sol öne hafif gelip Jurase'ye de defansif anlamda doğru yere geldi, yardımda bulundu.
Son yıllarda Beşiktaş'ın böyle bir galibiyeti var mı? Son dönemlerde deplasmanda. Hatırlayın. Var mı böyle bir şey? Beşiktaş dört sıfır kazandı. Son zamanlarda böyle bir şey var mı? Bilemedim.